Son 16 turunda No Escape Milfkart maçıylaydık. İnanılmaz yüksek bir tempo, inanılmaz dinamik bir oyun. Adeta çatırtılı bir maç ama No Escape hem isminin ağırlığıyla hem de kadrosunun kalitesiyle ikinci yarının büyük bir bölümünü eksik oynasa bile penaltılarla kazanmasını bildi. Neler söylemek istersiniz maç hakkında?
Eskişehir'in en iyi takımlarından biri karşı karşıya geldi. No Escape olarak zaten yıllardır biz kendimizi gösterdik, kendimizi ispatladık. Bugün ben biraz daha şunu söylemek istiyorum. Biz tecrübe olarak biraz daha ön plana çıktık. Saha içinde mücadele eden bütün arkadaşlarımın ayağına sağlık. Biz burada, ben daha önceden de söyledim. Rakip takımda biz de gerçekten çok çok iyi oynadık. Dışarıda seyircilerin de ayağına sağlık. Bugün kalesinden defansına, orta sahasına, forvetine kadar mücadele ettik. Amacımız burada Eskişehir değil, amacımız Antalya'da başarı elde etmek. Antalya'da daha önce No Escape takımı olarak çeyrek finalde elenmiştik. Bu sefer Antalya'ya gittiğimizde inşallah daha ilerisini göreceğiz. Eskişehir olarak, Eskişehir oyuncuları, Eskişehir takımı olarak biz inanıyorum ki Eskişehir'i gururla temsil edeceğiz. Bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Herkese.
Bravo, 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 bravo. Bravo başkan.
Buyur.
Hadi ben
Bravo Şevki abi, konuş Şevki abi.
Takımdaki kardeşlerimin hepsinin ayağına yüreğine sağlık. Bir kişi eksik oynamamıza rağmen çok iyi mücadele ettik. Son dakikaya kadar, penaltılara kadar. Allah'ın izniyle hani burada şampiyon olup Antalya'da Eskişehir'i en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Ya bunun üzerine daha söyleyecek bir şey yok. Herkesin eline koluna sağlık. Karşı takımın da, ya orada da çok sevdiğimiz kardeşlerimiz var. Onlar da bizim kardeşimiz.
Aynen, aynen.
Yani bu maç final maçı olması gerekirken böyle oldu.
Erken final oldu.
Erken final oldu. Yani herkesin hoşuna gitmiştir. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Bravo, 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 bravo.
Ozan abi, konuşalım. Söyle Egemen abi.
Valla rakip takımın da ayağına sağlık. Kendi takımın da bütün hepsinin alın terine sağlık, emeğine sağlık. Hepsi yürekten oynadılar. Ha, arkadaşlar erken final gibi dediler. Hani bunu diğer takımlar şey anlamasın, kalan takımlar. Hani onlar zayıf anlamında değil. Maçın kalitesinden dolayı bu kelimeyi kullanıyoruz. Gerçekten çok kaliteli bir maçtı. Zaten karşı tarafta da hepsi süper amatörde oynayan kaliteli topçular. Hepsi de sevdiğimiz insanlar. Ben yürekten kutluyorum karşı takımı da. Bugün her iki takım da kim kazanırsa kazansın kazanmış sayılıyordu zaten. Teşekkür ederim.
Son bir kez de ben birkaç kelime söyleyeyim. Tabii ki. Yani yıllar <laughs> yıllar sonra No Escape ailesi olarak gerçekten çok sağlam bir şekilde geri döndük. Hepimiz farklı takımlardaydık. Yani savrulmuş durumdaydık. Sağ olsun kaptanımız tekrardan bizi bir araya getirdi. Aradığımız takım ruhunu bir önceki maçta yakaladığımızı düşünüyorum. Bu maçta da perçinledik. Eksik kalmamıza rağmen elimizden gelenin en iyisini verdik. Bu bir sonraki maçlar için eminim çok büyük bir gözdağıdır. Eksik kalan bir No Escape kadar tehlikeli bir takım da yoktur.
Bravo! Bravo!
Halit Akgür'e de o konuda teşekkür ediyoruz. No Escape'in eksik kaldığında da neler yapabildiğini göstersin diye.
Egemen abi de aramızda yeni katılanlardan. Lütfen, daha önceden rakiptik.
Sağ olsun.
Fotoğrafı çekiyor.
Cevap ben atayım.
Konuşayım mı?
Evet.
Konuş konuş abi.
Egemen abi.
Sağ olsun Mehmet kardeşim beni çağırdı takıma. Tamam mı beyler? Oğlum ne yapıyorsun?
Evet, buyur Egemen abi.
Abi oğlum sen konuş
Çağırdı.
Lütfen.
Tamam mı?
Tamam.
Mehmet kardeşim sağ olsun takıma çağırdı. Ne oldu?
Devam et sen, devam et, devam et.
Abi zaman geçirmiyoruz. Bitti maç.
Karşı takımın ayağına sağlık. Bugün elimizden gelenin fazlasını yaptık. Başta Ozan kardeşim olmak üzere bütün takımı kutlarım. Herkese teşekkür ederim. Halit kardeşim de sağ olsun. Ciddi mi düşünüyorsun peki? Sağ olsun.
Bravo beyler. Alkış haydi.
Henüz gelmedi. Aile.